Cümlemizi Allah'a kul peygambere ümmet olarak yaşatmamızı nasip eylesin. Allah bu mübarek günleri kazasız belasız cümlesine cümlemize tekrar nasip eylesin. Cenab-ı Hak birbirimize saygı, sevgi, yakınlık göstermeyi nasip eylesin. Allahu Teala bizlere bu gibi şeyleri emretmiş. Ey kulum diyor, sen bana bir arşın gel, ben sana diyor iki arşın geleyim diyor. Sen diyor bu yapmış olduğun aykırı hareketleri diyor terk etmeye çalışır da tövbe istiğfar edersen diyor, ben senin diyor günahlarını diyor affedeceğim diyor. Sırat köprüsünün başına iki bölük insan geliyor. Bölüğün biri geçiyor sırattan, biri geçemiyor. O geçemeyenler diyor ki, ey arkadaş, ey veleta, biz seninle beraber arkadaşlık yaptık o dünyada. Bizlere niye yardımcı olmuyorsunuz? Siz geçtiniz de biz geçemiyor. Deyince o geçenler geriye sesleniyor. Ey insanoğlu, dünyada beraberdik sizinle. Biz size demedik mi ki Allah'ın emrini, namazınızı kılın
Şey var mı?
demedik mi diye bağırıyorlar.
He?
O geçemeyenler şöyle diyor. Ey almamız lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mümkün mertebe insanoğlu. Benimki dediğim gibi şaşar beşerdir, her şey başımızdan geçer. Ama ne olur? Zorlanacağız. Doğru yola gitmeye çalışacağız.
Arkadaşlar camimize yardım topluyoruz Allah izin verirse. Allah bereket versin cebinize.
Hani bu iyice ağır.
Cebinize bereket.
Evet. Arkadaşlar bir saniye rica ediyorum. Çekimi Ali nerede Ali?
Buradayım. Az durun, müsaade edin. Öyle kal abi, bir dakika. Bir dakika öyle kal.
Tamam, alıyorum abi.
Ali başladı mı?
Başladı abi, başladı. Çek. Genel altın. Başladı, başladı.
Evet. Şu anda
televizyon çekimi
devam ediyor. Hepinizin bayramını canı yürekten tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Evet. Sırayla, yaş sırasıyla hiç bozulmadan tamamen böyle hiç bozulmasın. Çekim yapılacak.
Açın, açın.
Şu an çekim yapılıyor.
Açılın, geri açılın.
Yüce Allah'ım birlik beraberliğimizi bozmasın, daim eylesin. Allah sağlıklı ömürler versin. İşte Yeşimli köyü, Yeşimli köyü örnek köy, Şerefiye'nin örnek köyü her zaman böyle olacak, her zaman böyle devam edecek. Yüce Allah'ım birlik beraberliğimizi bozmasın. İstanbul'dan gelen kardeşlerimize de hoş geldin diyoruz. Saygılar sunuyoruz. Yarın da gerçekten bir şenliğimiz olacak. Bu şenliğe misafirlerimiz gelecek. Onları ağırlayacağız, ikramlayacağız. Evet, acele etmeyelim. Evet. Devam ediyor, devam ediyor.
Evet. Evet, kıymetli misafirlerimiz, değerli Yeşilli köylüler, işte Yeşilli köyü, işte bayram, işte hoşgörü, işte birlik beraberlik, bir örnektir. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Saygılar sunuyoruz. Allah kimseye aracı vermesin. Ne kadar güzel. Evet, şu güzelliğe bak. Şu birlik beraberliğe bak. Evet. Bayramlaşmamız devam ediyor. Ali kardeşim, çekimleri güzel yap.
Dur hocam, orada konuşma da ben sana.
Maşallah be. Maşallah, bin maşallah. Bir değil, bin maşallah. Bu arada emeğe geçen hocalarımıza, evet, Muammer kardeşimize, tüm emeğe geçenlere, herkese canı yürekten teşekkürler ediyoruz. Tekrar tekrar mübarek Ramazan bayramımızı canı yürekten tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Yüce Allah'ım tekrar tekrar böyle güzel bayramlar nasip etsin. Evet. Yeşilli köyü, işte Yeşilli köyü. Evet, her zamanki dediğimiz gibi Yeşilli köyü birdir, bütündür. Birliğini, bütünlüğünü, beraberliğini Yüce Allah'ım bozmasın. Bayramımız mübarek olsun. Evet, sizleri canı yürekten tebrik ediyorum. Yüreğinizden öpüyorum. İşte bayram bu. Güzellik bu. Hava serin. Yayla, yayla bayramı. İstanbul'da çokları şimdi sıcaktan yanıyorlar. Biz de burada serin serin bayram yapıyoruz. Ne kadar güzel. Lokumlarımızı yedik. O lokumları buraya ikram edenin tüm kardeşlerimizin de ölmüşler. Evet. Ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ve aramıza katılan eniştelerimiz de, misafirlerimiz de var. Artı onları kayıt ettik. Evet, teşekkür ediyoruz. Bin maşallah. Yani isimlerini hemen hemen çıkaramadığım gençlerimiz var. Evet. Hemen hemen evlat sakallı. Evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle devam edin. Evet. 4 Eylül TV'de canı yürekten teşekkürler ediyoruz. Yüreklerine sağlık. Bizi bugün bayram gününde yalnız bırakmadılar. Evet, güzelce çekimlerimizi yapıyorlar. İnşallah bu çekimleri televizyonda günüyle birlikte izleyeceğiz. Bir de hanımlarımız böyle birlikte bayramlaşırsa toplu bir bayram daha da güzel olacak. Evet. Yeşilli köyünde kimse kalmamış. Tamamı buraya gelmiş. Tebrik ediyorum. Yüreğinize sağlık, ayağınıza sağlık. Olmasın. Köyümüzün en büyüğü abi Mehmet abi, Kemal Perti'nin Naci Metin eski muhtarımız.
Hiç bozulmuyor.
Evet. Yeşilli köyünün birbirinden değerli insanları, değerli gençlerimiz, sizi gerçekten de tebrik etmek elde değil ya. Gerçekten de tebrik ediyorum. Ali güzelce yine tamamını alıyoruz böyle. Ali kardeşim. Ali kardeşime de ayrıyeten teşekkürler ediyoruz. Ayağına yüreğine sağlık. Evet, bayram bu. Güzellik bu. Birlik beraberlik bu. Aramızda üzgün olan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onların acılarını her zaman paylaşıyoruz. Ne yapalım? Allah'ın takdirleri öyledir. Biz Allah'ın kanunlarına her zaman uyuyoruz. Uymak zorundayız. Onun için aramızda bulunmayanlar vardır. Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz geride kalanlarına da evet sabırlar diliyoruz. Evet, bir arkadaş kaç kişimiz burada mevcut bir sayalım. Zannediyorum 200'ün üstünde, evet 300 kişi Yeşilli köyüne katılımda bulunmuşlar. Herkes annesini, babasını, akrabalarını, ölmüşlerini ziyarete gelmişler. Onların ayağına sağlık. Şu ana kadar ufacık bir şey olmamış. Güzel, güzel.